Evet arkadaşlar, bugün çok bilinmeyen astrolojinin ezoterik kısmından biraz bahsetmek istiyorum. Bu anlamda da kadim bilgiler içermesi sebebiyle ezoterik yöneticilerden bahsetmek istiyorum diyebilirim. 3 gezegenden bahsedeceğim. Uranüs, Mars ve Merkür olmak üzere. Önce Uranüs'e değinmek istiyorum. Uranüs bildiğiniz üzere Kova burcunun yöneticisidir. Ani, hızlı değişen bir enerjiye sahiptir. Farklı bir zeka türünü bize de anlatabilir. Akrep burcunda çok güçlüdür. Ama ezoterik olarak baktığımızda olaya Uranüs'ün Koç burcuyla her ne kadar bir bağlantısı olmasa da ezoterik yani gizemli, bilinmeyen dünya anlamında ise Koç burcunda çok güçlüdür ve ezoterik yöneticisidir diyebilirim. Diğer bir gezegen Mars. Mars'a baktığımızda klasik astrolojide Koç ve Akrep burcunun yöneticisi biliyorsunuz. Bu anlamda Oğlak burcunda yücelim noktasındadır. Akrep burcunda da aynı zamanda modern astrolojide çok güçlü diyebiliriz. Aslan burcunda da çok güçlüdür. Ancak ezoterik anlamı itibariyle hiç aklınıza gelmeyecek bir burçta yönetici pozisyonda olabilir. Nedir bu? Yay burcu arkadaşlar. Çünkü Yay burcu elinde okuyla uzağa hedefini tutturmaya çalışan bir savaşçı, yarı at, yarı insan olan bir savaşçıyı, bir sentru anlattığı için bu anlamda Mars Yay burcunun da ezoterik yöneticisidir diyebilirim. Merkür'e baktığımızda ise İkizler ve Başak Burcu'nun yöneticisi biliyorsunuz ki. Merkür hiç akla gelmeyen, aslında normalde toprak ve hava gruplarını sevmesine rağmen, su ve ateş gruplarından hoşlanmamasına rağmen Akrep Burcu'nun arkadaşlar ezoterik yöneticidir. Çok güçlüdür, çok farklı bir zeka verebilir. Tabii ki bu kombinasyonlara nasıl bakıyoruz? Haritadaki yerleşimlere göre, ev, burç kombinasyonlarına göre, açı bağlantılarına göre değerlendireceğiz bu durumu. Hiçbir zaman arkadaşlar astrolojide iyi ya da kötü şeklinde adlandırmıyoruz yerleşimleri. Kesin ifadelerle anlam vermekten, anlamlandırmaktan ve fazla içselleştirmekten mümkün mertebe uzak kalıyoruz. Ezoterizm ve bilinmeyen dünya çerçevesinde düşündüğümüzde Uranüs, Mars ve Merkür'ü size anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur diye düşünüyorum.